Yaklaşık 20 yıl kadar önce Duygu Asena'yı Altkent'teki konutlarından aldım ve biz bir mekana gideceğiz. Fakat tam siteden çıkarken kendisinin de gittiği kuaförde cama yazı yazıldığını gördü. İfade şuydu: bayan kuaförü. Çıktı, Cevat bu ne dedi. Abla dedi, bayan kuaförü yazıyoruz işte. Bak karşıda ne yazıyor dedi. Karşıda da erkek kuaförü yazıyordu. Dedi ki erkeğin Türkçedeki karşılığı nedir? Abla herkes bayan yazıyor dedi. Hani niye, ne olacak ki şeklinde. Bakın dedi, ben bunun için bir kitap yazdım ama halen okumuyorsunuz. Hepinizin malumu Duygu Asena'nın kitabının adı Kadının Adı Yok. Bunu neden söyler? 1789 Fransız İhtilali dönemine gidelim. O dönemde işte o süreçten önceki dönem kadınlar erkeğin yanına sığıştırılmış vaziyette. Kimlikleri, kişilikleri, hatta isimleri olmayan varlıklardı. Söz gelimi ben evliyim ve yanımda bir hanımefendi var. Birlikte giriyoruz saraydan. Çığırtkan elindeki mızrakla yere 3 kere vuruyor. Bay ve Bayan Murat BAYAR geldi diyor. Dikkat ederseniz kadının adını dahi söylemiyor. Çünkü o sadece benim yanımdaki. Onun adı dahi yok. İşte burada korkunç bir hakaret var aslında. Bütün kitabını buna vakfetti. Dedi ki bakın size bir isim bile vermeyen, sadece erkeğin yanına sığıştırmakla, onun adıyla anmakla mükellef bir kelime bu. Ama inanmayacaksınız, kendisini feminist diye tanımlayan kadınların bile diline pelesenk olmuş ve bunu halen tekrarlıyorlar. Unutmayınız, hitabet her şeydir.